Değerli dostlar, biliyorsunuz Zafer Haftası'ndayız. Gerçekten bu Zafer Haftası bizim için çok önemli ve ciddi dersler de çıkarmamız gerekiyor. Ancak son yüzyılda, hatta son 200 yılda sürekli olarak milletimizin kaba tarafgirliğe zorlanıp enerjisi tüketiliyor. Maalesef buna zaman zaman bizler de bilerek ya da bilmeyerek alet oluyoruz. Ben biraz da bu Zafer Haftamızı bu pencereden değerlendirmek istiyorum. Bu haftaki yazımın başlığını TÜRK'ÜN ZAFERLER AYI'NDA KÖKLERİMİZİ ARAMAK ya da Anadolu HAPSİNDEN ÇIKIŞ ZAMANI diye bir başlık atmayı uygun gördüm. Malumlarınız Ağustos Türk tarihinde zaferler ayı olarak anılır. Başlıca zaferler neler? Bir, Malazgirt Savaşı zaten biliyorsunuz Anadolu'nun kapısını açan savaş diyoruz ama aslında Anadolu'da temelli kökleştiğimiz, kıyamete kadar kalacağımız savaş. Yani bunun öncesinde de yine Türklerin hemen hemen 10 bin yıla yakın Anadolu'da köklerinin olduğu artık biliniyor. Onun için kalıcı olarak kapıların açıldığı savaş diyelim biz buna. Otlukbeli Zaferi var biliyorsunuz 1473 yılında. Otlukbeli nerede biliyorsunuz değil mi değerli dostlar? Erzincan'da. Çaldıran Zaferimiz var 1514'te. Çaldıran'ın da nerede olduğunu biliyorsunuz, Van'da. Mercidabık Zaferi var 1516'da Yavuz Sultan Selim Han dedemizin. Nerede Mercidabık? Suriye'de. Kiminle savaştık? Diğer bir Türk hükümdarlığıyla. Çaldıran da aynı şekilde, Otlukbeli de aynı şekilde maalesef. Belgrad'ın fethi var 1521'de. Belgrad nerede değerli dostlar? Sırbistan'ın başkenti. Mohaç Zaferimiz var. Peki Mohaç nerede? Macaristan'da biliyorsunuz. Kıbrıs'ın fethi var 1571'de. Kıbrıs'ı malum biliyorsunuz. Sakarya Meydan Muharebesi var 1921 yılında. Meydan Muharebesi başladı Ağustos ayında biliyorsunuz. Sakarya Büyük Dönemeç. Türk tarihinde o kadar kritik bir yeri var ki. Düşünün, Viyana kapılarından çekile çekile Sakarya Boğazı'na kadar çekildik. Anadolu'nun ortasına kadar çekildik. Sonra Büyük Taarruz var 1922 yılında. Yani Sakarya'dan tam bir yıl sonra. Değerli dostlar, ağız tadıyla zaferlerimizi kutlayamıyoruz. Neden peki? Malazgirt Zaferi Büyük Türk Milleti'nin Anadolu'ya mühür vurup tüm İslam halklara bölgeyi kalıcı vatan yaptığı savaş değil mi değerli dostlar? Peki ya Büyük Taarruz? Bizi Malazgirt'ten bu yana 1000 yıldır bu topraktan çıkarmaya çalışan Batı artı Haçlı artı emperyalizme burası Türk yurdudur Dediğimiz büyük meydan okuma değil mi? Büyük Taarruz. Büyük Türk milletine kendi kaba tarafgirliğini, Büyük Türk milletini kendi kaba tarafgirliğine hapsetmeye çalışan tüm kesimlere karşıyız. Bir daha söylüyorum. Büyük Türk milletini kendi kaba tarafgirliğine hapsetmeye çalışan tüm kesimlere karşıyız. Sanki bunlar söz birliği etmişçesine bizi Anadolu hapsinde tutmak istiyorlar. Ya böyle bir şey var ya, hödükleştiriyorlar, bugünü konuşturmuyorlar, yarını konuşturmuyorlar. Ya büyük bir yani hapsediş var bunun arka planında. Ceddimizin kanı, teri, kavgası olan her yerde söz hakkımızı kullanacağız. Büyük ceddimizi kendi aptal, hatta ihanete varan kavgalarının tarafı gibi sunmaya çalışanların art niyetli ve sonucu büyük Türk milletini zayıflatacak, bölecek söz ve oluşumlarına da kesinlikle karşıyız. Sorarım size, Malazgirt orduları nereden gelmiş Malazgirt meydanına? Biliyor musunuz? Diyor ki tarihçiler, casuslarının verdiği bilgiyle Bizans ordusunun büyüklüğünü bilen Alparslan, Bizans İmparatoru Diyojen'in gerçek hedefinin İsfahan'a, İsfahan nerede? Var mı bilen? Var mı konuşan? Bugün İran'da İsfahan'a girmek ve Büyük Selçuklu Devleti'ni yıkmak olduğunu sezdi. Doğru. İsfahan neresi? Selçuklu'nun başkenti. Bir daha soruyorum. Kim biliyor? Biz sadece İran bizim düşmanımız, tarihten beri düşmanımız cümlesiyle habire habire yapay düşmanlarla Anadolu hapsine devam ediyoruz değil mi? Ne güzel. Ne güzel bir ahmaklık değil mi? Düşman ordusunun büyüklüğünün kendi ordusundan daha büyük olduğunu gören Sultan Alparslan bir Türk İslam adeti olarak, Müslüman Türklerin adeti olarak kefene, yani kefen yerine beyaz kıyafetler giydi. Atının da kuyruğunu bağladı. Şehit olursa vurulduğu yere gömülmesini emretti. Askerlerinin cuma namazına imamlık yapan Sultan atına binip ordusunun önüne çıktı. Ve moral yükseltici, maneviyat artırıcı kısa ve etkili bir konuşma yaptı. Allah'ın Kur'an'da zafer vaat ettiği ayetleri bizzat kendisi okudu. İnnemel müminûne ihvetünü hatırlatıyorum size. Ve inna fetahna leke fethan mübina ayeti kerimesini ve Sure-i Celilesini hatırlatıyorum. Şehitlik ve gazilik makamlarına erişileceğini söyledi. Müslüman Oğuzlardan oluşan Selçuklu ordusu böylece savaş pozisyonuna geçti. Malazgirt günü Bizans ve Haçlılar Malazgirt gününe ne diyor biliyor musunuz? Kıyametin birinci günü diyorlar. Çok doğru. Çünkü Malazgirt'te ok bir daha ve daha gür atıldı. Hangi ok?
Oğuz Kağan atamızın, Metehan atamızın çavuş oku. Islık çalan ok var ya hani. Islık çalan ok. İşte o ok. Malazgirt İstanbul'un fethinin önünü açtı. Bakın dikkat edin, Malazgirt İstanbul'un fethinin önünü açtı. İstanbul'un fethi de yeni fetihlerin önünü açmalıydı. Açamadığı günden beri bilin ki İslam dünyası durdu, geriledi ve düştü. Bunu hem Türk milletine, Müslüman gayrimüslim, hem Türk milletine söylüyorum hem de ümmeti Muhammed'e söylüyorum sallallahu aleyhi ve selleme. Öyle ümmetçilik kisvesiyle Türk düşmanlığı yapanlara da söylüyorum. Türkçülük kisvesiyle İslam düşmanlığı yapan geri zekalılara da söylüyorum. Malazgirt'ten sonra İslam ve Türk milleti Batı tarafından birlendi. Bakın, İslam ve Türk milleti Batı tarafından birlendi. Yani Müslüman eşittir Türk. Evet, tarihi gerçek. Türk eşittir mücahit. Yani Türk eşittir Gazi Müslüman. Ve o günden bu yana da hedefiz. Bunu Müslüman, Arap, Farisi, Afrikalı söyleyince bunları alkışlayanların bir Türk söyleyince ırkçılıkla suçlayıp dışlamasını anlayabilen var mı? Yani ben söyleyince ırkçı oluyorum ama Malezyalı kardeşim söyleyince doğru, çok doğru söylüyorsun diyor. Ulan namussuz. Bunu benim söylemem ne demek biliyor musun? Ecdadımın mirasını kabullendim, sırtlandım, sırtıma aldım. Yine Müslüman Türk milletinin öncü olması için mücadele ediyorum. Yine ümmetin fedailiğine talibim. Ecdadımın bu mirasını kabul ettim diyorum. Ahmak! Muhammed Alparslan'ı ve Malazgirt Ovası'nda yazılan destanı kim anladı? Muhammed Fatih Han anladı. İstanbul'u fethetti. Yavuz Selim anladı. Asya'yı birleştirdi. Abdülhamit Han anladı. Hilafeti etkinleştirmeye çalıştı ve dedesi Ertuğrul Gazi'nin adını koyduğu fırkateyni ta Japonya'ya kadar gönderdi. Başkurdistan Ufa'da doğmuş Abdülreşit İbrahim anladı. Tokyo'da Müslüman bir cemaat oluşturup Tokyo'daki Türk Camii'ni inşa ettirip ilk imamlığını yapıp Japon hükümetine İslam'ı din olarak kabul ettirdi. Kırım Bahçesaraylı Gaspıralı İsmail anladı. Dilde, fikirde, işte birlik dedi. Dilde, fikirde ve yaptığımız işte birlik dedi. Dikkat edin, ırkta birlik demedi. Söylemleri asrın İslami ve sosyal gereklerinin sonucuydu. Gaspıralı'nın söylemleri. Anlamayanlara buyurun. İngilizce baksınlar.
Gaspıralı İsmail Bey'in gazetesinin Arapça nüshaları Filipinler'de, Moro Müslümanlarında halen var. Bilmeyenlere, tıpkı Arakan'da bilmediğimiz Türk şehitlikleri gibi. Bu milleti küçük görmeyin. Ne Kemalist milliyetçiyiz diyen gezi zekalılar, ne de ümmetçi pozlarda Türk milletinin emeğini aşağılayanlara söylüyorum. Her iki kesime birden. Türk milletinin Türk tarihindeki, İslam tarihindeki emeklerini küçük görmeyin. Evet, Muhammed Alparslan Ata anlayan ve idrak eden her Müslümana bir miras bıraktı. Ne o miras peki? O miras dava ve kavga. Şuurunda mısın? Birilerine yalakalık yaparak büyük millet olunmaz, asla ikbal beklenemez, gelecek beklenemez. Bu toprakta ya büyük millet ve devlet olacağız ya da yok olacağız. Siz bu coğrafyada büyük devlet olmadan yaşayan, yaşayabilen bir millet gördünüz mü Allah aşkına? Var mı? Şimdi etnik kaygı ile Türkiye devletini kabulde zorlanan birileri bilsinler ki Müslüman Türk milletinin Hindistan'dan Viyana'ya kurdukları büyük İslam medeniyet devletleriyle isimlerinizi korudunuz. Kürtçülük yapanlara söylüyorum, Arapçılık yapanlara söylüyorum, Farsçılık yapanlara söylüyorum. Hatta Ermenicilik, Rumculuk, Grekçilik, Bulgarcılık yapanlara söylüyorum. Eğer şimdi etnikçilik yapıyorsunuz ya, o etnikçilikle kaldıysanız bu milletle kaldınız. Bunu iyi bilip geleceklerine de ona göre yön versinler. Bugün bölgede zulüm gören herkesin ana yurdu Türkiye değil mi? Buyurun, Afganistan'daki Rus zulmünden, Bulgaristan'daki baskılardan, Halepçe katliamından, Suriye'deki iç savaşa kadar kaçanlar nereye sığınıyorlar? Ana yurt Türkiye değil mi? Bu toprağa sığınılmıyor mu? Bu toprağın asli unsuru hisseden insanlar onları kabul etmiyor mu? Evet, Türk mazlumlar için yaşadığı yurtları ana rahmi misali, ana yurda dönüştüren Müslümanların ortak adıdır. Ait hissetmek için bir ırk veya soya ait olmak gerekmiyor. Ya Türk'üm demek bu kadar mı zor ya? Ya bu kadar mı zor? Yok efendim sen ne mutlu Türk'üm diyene dersen, öbürü de dermiş ki ne mutlu Arap'ım diyene, ne mutlu Kürdüm diyene, ne mutlu İngiliz'im diyene, ne mutlu Fransız'ım diyene. Ya neyse. Ne güzel ya, ne güzel. Bu coğrafyayı vatan yapan asli unsurun hakkını ye, buna da İslam'dan bir kılıf bul. Bu mu senin Müslüman adaletin? Bu mu senin Müslüman ahlakın?
Malazgirt'te nasıl o büyük İslam ordusuna ve komutanının emrine katılındı ise bugün de hiç tereddüt etmeden aynısı yapılmalıdır. O muhteşem ordu ve milli köklerini yok sayarak sonuçlarını anlamaya çalışmak cehalettir, gelecek açısından sakatlıktır. Ayrıca Malazgirt Zaferi'ni bölgeden katılan 9 ila 13 bin Müslümana bağlamak, İsfahan'dan gelen ana ve asıl Oğuz boylu Selçuklu ordularına haksızlıktır. Tarihi büyük milletler yapar. Kimse kusura bakmasın. Bir daha söylüyorum. Tarihi büyük milletler yapar. Napolyon ne diyor? Napolyon gavuru. Tarihten Türk'ü çıkart, bir şey kalmaz. Peki Selçuklu'yu kuran büyük devlet adamı Selçuk Bey'in kabri nerede? Hiç merak ettiniz mi? Kazakistan'da Kızılorda eyaletine bağlı Kazalı şehrinin yakınlarındaki Cent şehrinde ve o çağda Aral Gölü'ne de sık sık Cent Gölü de denirdi. Bilginiz olsun. Yani Selçuk Bey dedemiz Kazakistan Kızılorda'da. Tuğrul ve Çağrı Beyler nerede? Biliyorsunuz ilk olarak onlar Pasinler Savaşı'nda Bizans ordularını yendiler. Onlar nerede peki? Tuğrul Kümbeti İran'ın başkenti Tahran'ın güneyindeki Rey şehrinde. Neredeymiş? Tahran'da. Çağrı Bey ise Türkistan'da Merv'de Cuma Camisi'ndedir. Sultan Alparslan'ın mezarı da Merv şehrindedir. Yani Türkistan'da, Türkmenistan'da. Sorarım sizlere, hiç merak ettiniz mi? Yani bize ezeli düşmanımız diye pompalanan İran'da. Yani Malazgirt orduları İran'dan, İsfahan'dan çıktı geldi. Tuğrul Bey dedemiz Tahran'da yatıyor. Şimdi o toprağa düşman olacağız. Ve Anadolu çocuğu bunu yiyor. Hangi akıl, hangi akıl? Aziz milletim, Malazgirt Avrupa ve yeni dünyaya açılan kapıdır. Bakın bir daha söylüyorum. Malazgirt Avrupa ve yeni dünyaya açılan kapıdır. Geriye dönmeyeceğiz. Geriye dönmeyeceğimizi Kocatepe'de 1922'de bir daha söyledik. Malazgirt ezeli düşmanlıkların ebedileşmesine ve kurumsallaşıp üzerime çullanmasına sebep olan destandır. Bakın bir daha söylüyorum. Malazgirt ezeli düşmanlıkların ebedileşmesine, ebedi oldu bize olan düşmanlıkları Malazgirt'te. Ve kurumsallaştılar. Adları Haçlı oldu, Haçlı. Ve üzerimize o günden itibaren çullandıkları büyük destanın adıdır Malazgirt.
Bu destanı ve mirası sahiplenecek isek daima cenge hazır olmalıyız. Bu da kuru kahramanlıkla olsaydı Balkan hezimeti, Balkan zaferi olurdu. İslam ahlakını ilk dönem alimlerimiz gibi İslam, bilim, teknoloji, fen ve keşfine dönüştüremediğimiz sürece, bakın dikkat edin, ilk dönem İslam alimleri gibi İslam ahlakını keşfe, fenne ve bu konudaki gayrete dönüştüremediğimiz sürece ezilmeye ve yok edilmeye devam edeceğiz. Türkülerimizin temposu, nal sesinden tank ve uçak ve gemi horultusuna dönüşmediği sürece yenemeyiz. Geçmişin en modern oklarını ve kılıçlarını kullanmış olmak ile övünmeyi ayıplıyorum, sadece övünmeyi. Ancak bunları sayıklayıp halkı uyutmayı ihanet olarak da görüyorum. Bunu da bilin. Tekamül topyekün olur. Tüm alanlarda olur. Yeniden ilim, fen, teknoloji ve üretimde dünya ile yarışmakla olur. Müslümanlığın icabı bunları yapmakla olur. Yani sadece sarıkla, cübbeyle, efendime söyleyeyim işte sabaha kadar tesbihatla bu işler olmaz. Bakın bunu söylerken bu yapılanları küçümsemiyorum. Ama bizi bunlara hapsedenlerin maksatlarını samimi bulmadığımı söylüyorum. Malazgirt hedef ve geleceğimizi yeniden belirlemiştir. Toprağı vatan yapan üzerindeki dirliğimizdir. Askeri gözü kara yapan, kahraman yapan imanıdır. Milleti bir arada tutan örfü, töresi ve inançlarıdır. Halkı güçlü yapan güçlü devletidir. Malazgirt'te tüm bu nasihatler saklıdır. Ne mutlu kefeniyle muharebe meydanına çıkan Muhammed Alparslan atamız gibi kefeniyle hizmet eden devlet ve millet büyüklerine. Ne mutlu 1000 yıldır, 1000 yıl sonra aynı gaye ve aynı kavga ile dimdik yürüyenlere, Kocatepe'de bir daha var olanlara. Ne mutlu 1071'i hedef ve aşama olarak görüp program, plan ve hedefler koyabilenlere. Ne mutlu emperyalizmin oyunlarını görüp bozan aziz milletimize. Aziz milletimiz de 15 Temmuz'da bozdu biliyorsunuz. Geliyoruz bugüne. İngiliz gavurunun öncülüğünde Batı önce Babür Türk Devleti'ni yıktı. Nerede o? Pakistan'da, Hindistan'da, Myanmar'da, Bangladeş'te, Keşmir'de. Ya. Sonra Osmanlı'yı 1000 parçaya böldü. Sonra İran'daki Kaçar Türk Hanedanlığı'nı yıkıp yönetim Farslara verildi. Bu hengamede Osmanlı aydınları ve subayları çözüm için büyük emekler verdiler. Bu emeklerin en büyüğü milli mücadeledir.
Yani İstiklal Harbi. Başkomutanı mevcut meclis ve komutanlar seçti. Gazi Mustafa Kemal Paşa'yı. Onun safahatına bakalım. Arnavutluk isyanını bastırmaya katılmış 1911'de. Trablusgarp Savaşı'na gitmiş Libya'ya 1911'de. İkinci Balkan Savaşı'na katılmış 1912-13'te. Çanakkale Savaşı'na katılmış. Doğu'da Kafkas Cephesi'ne katılmış 16-17'de. Suriye-Filistin cephesine gitmiş 17-18'de. Kurtuluş Savaşı'na katılmış 1919-23 arası. Sakarya Savaşı'nda başkomutan, Büyük Taarruz'da başkomutan. Şimdi Osmanlıcı pozlarda Mustafa Kemal Paşa düşmanlığı yapanlar. Bu insanı kim okuttu? Kim komutan yaptı? Kim Anadolu'ya gönderdi? Kemalist ve Atatürkçü pozlarda Osmanlı ve ecdat düşmanlığı yapanlar. Aynı soruları sizlere de soruyorum. Yapmayın. Yeter artık. Ya bıktık sizden. Ne demek Yunan işgali devam etseydi? Yok efendim, Fransız işgalindeki Hatay'da ezan aslıyla okunmuş, Anadolu'da Türkçe. Bu işgalden daha kötüymüş. Allah aşkına siz ne içiyorsunuz ya? Siz işgalin boyutlarını bir tahayyül edin bakalım. Yani ezandan mı ibaret işgal? Bugün Kuzey Afrika devletlerinin resmi dilleri Fransızca, Hindistan'ın, Pakistan'ın İngilizce'ye, sloganlar ve bencillikle yer tutan kaba tarafgir ve bölücülere artık prim vermemeliyiz. Birlik ve beraberlikten başka çaremiz olmadığını bilelim. İngiliz kralı ve işbirlikçisi hainler 100 yıllık planlar yapıyorsa biz karşılık olarak 200 yıllık planlar yapalım. Günü kurtarmak için üretilen politika ve duruşlar bir süre sonra israfa, hatta iç tehdide dönüşebiliyor. Çözüm sürecinin açılımdan saçılıma ve Allah korusun dağılmaya dönüşmesi gibi. Karşı tarafta emekli general sınırlarımızın yanında bölücü PKK devleti kurulsun. Layık onlar diyebiliyor ya. Lan tüküreyim senin laikliğine. Laiklik ne ya? Senin milli devlet gibi bir derdin yoksa. Lan laiklik ne Allah aşkına ya? Bir tarafta dinci pozlarda Anadolu'ya hapset. Bir tarafta laik pozlarda hapset. Ne güzel. Arkanızda kim var? İngiltere. Değil mi? Prensler sünnetli doğdu diyen şey kafasına nalın koyuyor. Benim kafam peygamberin ayaklarının altında diye. Ne güzel. Ağlatın. Büyük milletim. Şehit ve gazi, kaza, cihad edenlerin evlatları. Malazgirt'te bizim Kocatepe'de. Alparslan da bizim Gazi Mustafa Kemal Paşa'da. Tekrar söylüyorum. Onlar eksik, fazla, doğru, yanlış bir hayat sürüp bize yurtlar bıraktılar. Bak yurt demiyorum, yurtlar bıraktılar. Söyleyin, biz ne yapıyoruz? Biz ne yapmalıyız?
Büyük tarihimize, ecdadımıza, şehit ve gazilerimize layık olmak temenni ve duasıyla. Biz olmadan, birlik olmadan güçlü olamayız. Güçlü olmaz isek medeniyetler çöplüğüne yuvarlanırız. Kalın sağlıcakla.